on yedi Aralık'ta Marmaris'teki evinde rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Ferdi Tayfur'dan acı haber geldi. Usta sanatçı iki Ocak'ta Antalya'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Vefatıyla sevenlerini ve sanat camiasını yasa boğan Ferdi Tayfur için ilk tören A K M'de düzenlendi. Ardından Tayfur'un naaşı Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne götürüldü. Camideki törene Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Ferdi Tayfur için ilk tören Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Tayfur'un naaşı A K M sahnesine getirildi. Usta sanatçının hayranları törene saatler kala A K M'nin önünde toplandılar. Ferdi Tayfur hayatıyla, duruşuyla, müziğiyle, milli duruşuyla en müstesna sanatçılardan biriydi. Sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ferdi Tayfur'u rahmetle yad ediyorum. Arabesk kültürünün insanımızda bu denli kabul görmesi ve içinden Ferdi Tayfur'u alıp bir yere koyması. Bu aziz millet herkesi ailesinden biri gibi kabul görmez. Beğeni gelir geçer. Herkese nasip olmuyor. Sesi güzeldi ama insanlığı, halkı ve sevenleri karşısında duruşu güzeldi. Zira albümleri ve konserleri rekor kıran bir sanatçıya çok farklı ünvanlar verilebilirdi. Ama milletimiz ona Ferdi Baba diye seslendi. İsmin ağırlığının her şeyin ötesine geçtiği çok çok önemli sanatçımızı burada uğurluyoruz. Bu devrin insanları kendi iç dünyalarını, acılarını kendi sözleriyle, şarkılarıyla dışarı vurmuşlardı. Ve onu içselleştirmiş, ailelerinden biri gibi kabullenmişti. Bu kadar sade, bir bu kadar da büyük bir ismi kaybettik. Başta sanat dünyası olmak üzere, ailesinin, halkımızın başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun. İbrahim Tatlıses, arabeskin prensini kaybettik. Çok ekmeğini yedim. Türkiye'nin başı sağ olsun. Bu kalabalık bir şey değil. Yağmur var. Yıkılırdı burası. Orhan Gencebay. Sevgili kardeşim şu anda son yolculuğuna çıkıyor. Fakat bu dünyada kim ne yaptıysa iyi yapmalı diyoruz ya. O dünyadaki görevini en iyi şekilde yaptı. Onu sevenleri iyi anladı. Kimseye nasip olmayan ilgi ve sevgiyle karşılandı. Çünkü o kadar güzel çalışmalar yaptı ki. altmışların sonundan itibaren. Ben altmış dokuzun sonunda halkımızın takdiriyle tanınmış biriydim. Fakat yetmiş beş yılında Çeşme ile halkımız Ferdi'ye büyük ilgi gösterdi. Bizi yetmişlerde öyle bir hale getirdiler ki Ferdici Orhancı diye. yetmişli yıllar çok zor yıllardı, bizi de ayırmışlardı. Ama biz birbirimizi çok seviyorduk. Aramızı açmak için çok yalan söylüyorlardı. Haberi yeğeninden aldım. O benim sevgili kardeşim. Hazreti Mevlana der ki bu dünyada iki alem vardır, maddi ve manevi alem. Maddi alemde her şey elle tutulur. Çok yakın iki dostluk. Şu anda otuz sekiz derece ateşim var, özür diliyorum, karşınıza bu şekilde çıktım. Sevgili kardeşimizi uğurlamaya gelmemiz birinci görevimizdi. Sanatı sanatçı yapar. Bizler alkışlarla yüceliyoruz tabii ki ama emeğin karşılığı olarak bunu yaparsak her şey daha iyi olacak. Ferdi Tayfur'un sevenleri Atatürk Kültür Merkezi'ni hınca hınç doldurdu.